Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz asgari ücrete gelecek zam oranı Ankara kulislerinde konuşulan oran 5000 ila 5500 TL olacağı yönünde, bilginiz olsun. O videoda detaylı bir şekilde açıkladık ama burada da sizlere söylemek istedik. Umarız 5500 TL'yi de aşar ve 6000 TL olur ama Ankara kulislerinde konuşulan rakamlar 5000 ila 5500 TL civarı olması yönünde yeni asgari ücretini arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gel gelelim bu videonun konusuna. 18 nolu iş kolunda 4-7-2022 tarihinde yatacak olan 13 günlük tediye tutarları enflasyon farkları açıklanınca tediye fark bordrosunu da ayrıca hesaplayacağız biz arkadaşlar ama şu anlık tediye tutarlarını yemeye yemeye sizlere sunalım dedik. Şöyle ekranı büyütelim. Siz de görün arkadaşlar. 187 lira 12 kuruş YM'si BES'ten çıkmayan için 1995 lira 67 kuruş, BES'ten çıkan için 2067 lira 67 kuruş. 188 lira 41 kuruş brüt YM'si olan bir işçi arkadaşımız için BES'ten çıkmayan 2008 lira 93 kuruş, BES'ten çıkan 2081 lira 93 kuruş. 206 lira 70 kuruş YM'si olan bir işçi arkadaşımız 2204 lira 40 kuruş, BES'ten çıkmayan, BES'ten çıkan ise 2284 lira 40 kuruş arkadaşlar. 208 lira 22 kuruş YM'si olan bir işçi arkadaşımız BES'ten çıkmayan 2219 lira 83 kuruş, BES'ten çıkan 2300 lira 83 kuruş oluyor. 211 lira 45 kuruş YM'si olan bir işçi BES'ten çıkmayan 2254 lira 52 kuruş, BES'ten çıkan 2336 lira 52 kuruş arkadaşlar. 213 lira 90 kuruş brüt YM'si olan bir işçi arkadaşımız BES'ten çıktıysa 2280 lira 59 kuruş, BES'ten çıkmadıysa 2363 lira 59 kuruş arkadaşlar. 214 lira 23 kuruş alan bir işçi arkadaşımız 2284 lira 24 kuruş ve 2367 lira 24 kuruş BES'ten çıktıysa. 218 lira YM'si olan bir işçi arkadaşımız 2326 lira 78 kuruş ve 2411 lira 78 kuruş BES'ten çıktıysa arkadaşlar. BES'ten çıkmadıysa 2326 lira 78 kuruş. 225 lira 80 kuruş alan bir işçi arkadaşımız brüt. BES ise 2400 lira 13 lira 13 kuruş BES'i varsa, BES'i yoksa 2487 lira 13 kuruş ve en yüksek brüt YM'ye 231 lira 91 kuruş ise 2472 lira 60 kuruş oluyor ve 2562 lira 60 kuruş oluyor BES'ten çıktıysa arkadaşlar. Aynı zamanda şurada da önemli bir bilgi vereyim. 206 lira 70 kuruş YM'si olan işçi arkadaşlar %40 zamla birlikte şu an itibariyle bu 206 lira 70 kuruş eğer maaşlara %40 civarı zam gelirse enflasyon rakamı olarak 290 TL'ye çıkıyor. Bilginiz olsun, brüt rakamlar tabii ki net rakamlar bunlar değil. Net rakamlar Başkan Erdoğan açıklayacağı Yeni zamlara göre hepsini kurum kurum yevmiye yevmiye sizlere sunacağız ama şu anlık biz %40 olarak hesapladık. Onda videosu kanalda vardır. 290 lira civarı ediyor yeni brüt yevmiyeler arkadaşlar. 206 lirayı baz alırsak. Aynı zamanda yarı zamanlı, kısmi zamanlı çalışanlara ve ücretsiz izin kullananlara kıstel yem olarak hesaplanır. Yani çalıştığı gün kadar hesaplanır arkadaşlar. Hayırlısı olsun, gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Bütün kamu işçisi arkadaşları kanala abone olmaya davet ediyorum. Temmuz ayında bütün zamlı yevmiyeleri kurum kurum hepsini sizlere videolaştıracağız arkadaşlar. Yeter ki kanala abone olun, takipte kalın. Bizden videoları bekleyin arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.